Merhaba arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hızlı şekilde fırında patates yapacağız. Kremalı bir patates yapacağız. Gerçekten çok keyifli yemesi. Ben çok çok seviyorum. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Burada 4 adet orta boy patatesim var. Şöyle göstereyim. Çok kalın değil, çok da ince değil. Bu şekilde dilimliyoruz. Hemen malzemelerini ekliyorum. Şöyle çok çok değil. Yarım çay kaşığı kekik ekledim. Karabiber eklemeyeceğim. Kırmızı toz biber ekliyorum. Şöyle. Normalde karabiber eklemememin sebebini şimdi söyleyeceğim size ama siz kesinlikle karabiber ekleyin. Çünkü çok yakışıyor. Burada vegetam var. Vegeta ekliyorum. Bu da isteğe bağlı. Ama ben vegetayı tavuk yemeklerine, patates yemeklerine ve et yemeklerine çok yakıştırıyorum. Kajun baharatım var. Şöyle. Kajun baharatım topaklanmış. Biraz dağıttım. Şu şekilde koydum arkadaşlar. Şimdi çok az tuz ekleyeceğim. Zaten vegeta'nın içinde tuz olduğu için çok eklemiyorum. Şimdi bunları şöyle güzelce harmanlayacağım. Hiçbir şey eklemedim farkındaysanız. Kremasını da eklemiyorum. Sütünü de eklemiyorum. Olabildiğince karıştırmaya çalışıyorum. Zaten şimdi kremayı ve sütü eklediğimizde karışacak ama yine de şöyle tatları bir birbirine geçsin istiyorum. Evet. Şimdi artık pişireceğimiz kabımızı buraya alalım ve kremayla sütle birleştirelim. Evet arkadaşlar, ben böyle bir fırın kabında pişireceğim. Şöyle koyayım. Fırın kabına şöyle eşit olacak şekilde koyuyorum. Normal atabilirsiniz. Şu şekilde. Şimdi ikinci katı şöyle koyuyorum. Gördüğünüz gibi çok iyi karışmıyor zaten ama yine de tatları birbirine geçsin istiyorum. Şöyle boşluk kalmayacak şekilde.
Gerçekten çok basit tarif. Böyle hemen 2-3 dakikada yapıp fırına atabileceğiniz bir tarif. Şimdi önce kremamı ekliyorum. Şimdi ben niye karabiber eklemedim? Çünkü benim kremamda karabiber var. Bunu yurt dışından kuzenime getirttirmiştim ben. O yüzden karabiber eklemedim. Ama siz kesinlikle karabiber ekleyin. Çünkü çok yakışıyor. Zaten görüyorsunuzdur, kremada böyle siyah karabiberler var. Bu şekilde üzerine döküyorum. Her yere gelmesine özen gösteriyorum. Gerçekten arkadaşlar, Türkiye'de olması gereken bir krema. Bunun peynirlisi var. O da çok iyi. Çok çok güzel. Zaten patatesle peynir çok yakışıyor. Çok çok güzel oluyor. Bir çay bardağı süt ekledim. Bu şekilde. Şimdi size başka bir şey de anlatmak istiyorum tarifin dışında. Normal şartlarda ben kremalı böyle patates yaptığımda aklınızda bulunsun. Şöyle makarna sosları kullanıyorum. Hiçbir baharat eklemiyorum. Süt ya da kremayla bunu ekleyip öyle patatesi fırına veriyorum ve çok lezzetli oluyor. Şimdi biz bu patatesi 200 derecelik fırında yarım saat pişireceğiz. Daha sonra piştiğinden artık eminsek kaşar ekleyeceğiz üzerine. Şimdi ben 200 derecelik fırına atıyorum. Daha sonra kaşar eklerken göstereceğim size. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi patateslerim pişti. Bir çatal batırdım, pişmişti. Şöyle kaşarı üzerine döküyorum. Kaşar işlemini patatesimiz piştikten sonra yapıyoruz. Ses için özür dilerim. Yapmak zorunda olduğum için yapıyorum. Yoksa fırında pişmeye devam edecekti. Şöyle kaşarı güzelce üzerine koydum. Şimdi kızarana kadar tekrar fırına atıyoruz. Evet arkadaşlar, fırından çıkarttık patatesimizi. Hemen şöyle ufak bir yerden kesip tabağımıza alıp beraber tadına bakalım. Şöyle bir tabağa aldım tadına bakabilmek için. Görüyorsunuz, çatal o kadar güzel giriyor ki. Şöyle. Her zaman yaptığım gibi gayet lezzetli bir tarif. Aklınızda bulunsun. Eğer bu tarifi yapacaksanız böyle bir piştikten sonra 10 dakika 15 dakika beklerseniz hem sıcağı gitsin hem de kremasını güzelce emsin. Çok çok lezzetli oluyor o zaman. Ben bunu tavuk kanadının yanında servis edeceğim. O yüzden kanatlarım şu an fırında pişiyor. Bir 15 dakika sonra servis etmiş olacağım. Umarım tarifi de denersiniz ve beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz aşağıya yorumlarınızı ve like bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.